Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Numan'la beraber F C yirmi beşte Şampiyonlar Ligi şampiyonuna karşı lig şampiyonu arkadaşlar, onun maçını yapacağız. Onun kıyasıya mücadelesini yapacağız. Numan Paris Saint Germain aldı. Ben üstümdeki Fenerbahçe formasıyla Galatasaray'ı aldım. Bakalım Şampiyonlar Ligi şampiyonu mu yenecek yoksa bizim lig şampiyonu mu? Hemen seçelim. Formalarımızı da seçelim. Galatasaray'ın standart formasını alalım.
Ben klasik lacivert aldım ben de.
Kupayı almışken Numan bir gaza geldi Paris almak için. Ben de Galatasaray'ı aldım arkadaşlar. Bakalım Süper Lig şampiyonu büyük müdür, Şampiyonlar Ligi şampiyonu mu? Formalarımızı falan da şu an seçtik. Kadromuzu yapalım hemen. Ve arkadaşlar maçımıza başladık. Paris Saint Germain'e karşı Galatasaray arkadaşlar. Oyunumuza başladık. Vitinha şu anda aktif en iyi orta saha oyuncularından bir tanesi. Paris'imize yirmi bir yaşında. Bize Fenerbahçe formamızda Galatasaray karşısında oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Bunlar elin Fransızları.
Bütün yirmi yaşında mı?
Yani FIFA'da öyle söyledin ki yirmi bir yaşındadır.
Lan oğlum bu yanlış. Yani geçen Osimhen de yirmi bir dedi, yirmi iki mi ne dedin ya?
Oğlum belki doğrudur, ne bileyim yanlış olur. Lemina.
Bak, yirmi altı yaşındaymış Osman.
Lemina'nın pası Barış Alper. Barış. Barış sol kanata indirdi topu Barış'ı. Barış'a süper geliyoruz oradan Barış. Bak topu Osimhen. Ah Paco. Paco'nun pası yerden Hakimi'ye doğru. Hakimi'nin pası Joao Neves. Joao Neves. İsmail Jakobs.
Aa!
Hiçbir şey yok oradan. Tekrardan aldı topu Dembele. Osman Dembele. Dembele hayır. Muslera tut onu. Ah lan.
Dembele!
Dakika beşte gol yedik arkadaşlar orada. Çok e, saçma bir şekilde kaydık orada.
Orada kaymasan
Kayınca kayınca golü yedik. Ama Galatasaray'ımıza, Süper Lig şampiyonumuza bu maçı yeneceğimizi düşünüyoruz tekrardan. Lemina. Lemina'nın pası Torreira doğru. Torreira mükemmel bir anda sıyrıldı orada. Topu Yunus'a doğru. Yunus Paco. Ve ama Osimhen, ben buradayım dedi Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen geçemedi oradan. Torreira, Paco. Paco'nun pası Kvara. Salah'ı orada müdahale yaptı. Salah'ı yapamadı tekrar ikinci müdahale Kvara. Kvara Dembele. Kvara'ya doğru. Kvara. Kvara Davinson.
ya yapamadı şimdi.
Süper Lig'in en iyi ikinci defans oyuncusu Davinson Sanchez. Yunus.
Birincisi kim hocam?
Skriniar. Topu verdi orada tekrardan Mertens'e doğru.
O da Galatasaraylı oldu.
Mertens. Mertens. Osim. Kvara. Kvara'nın pası Torreira'ya Ataçikos. Lucas Torreira. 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 Osimhen'in koşunu gördü. Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen Marquinhos'u karısı yaptı orada, attı golü. Victor Osimhen. Oyunda böyle çok iyi olan adam Victor Osimhen. Marquinhos'u orada küçük bir karısı yaptı orada. Numan defansa hiçbir müdahale yapamadı. E, Victor Osimhen Galatasaray karşısında maçımızı bir bire getirdi.
Süper.
Oğlum sen niye bu adamı oyunda bile çok iyi yapıyorsun? Adam, adam çok iyi zaten.
Oyunda oyunda bile çok iyi yani, oyunda da gerçekte iyi olduğu kadar oyunda da çok daha iyi. Topu aldı tekrardan yerden Barış Alper'e doğru, Barış ah be. Topu aldı Abdülkerim. Abdül Jakobs'a doğru Jakobs. Abdülkerim alamadı oradan Barcola. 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 Hayır. Muslera çok iyisin.
Aa!
Devamda çıkar Torreira. Bıraktı topu Mertens'e doğru. Mertens. Mertens. Mertens bak topu Victor Osimhen. Oyuncu koşurduk oradan. Osimhen direkten döndü. Osimhen direkten döndü. Top aldı yine topu Mertens'e. Mertens. Mertens'e pası Osimhen. Osimhen Barış.
Bizim takım niye Kasımpaşa defans yapıyor ya?
<laughs> Barış. Barış Torreira. Bırak topu Osimhen'e doğru. Poka, Paco yanında. Yunus.
Topa.
Yunus. Yunus ah lan çok gezdirdim o topu ayağımda orada ya. Marquinhos, Marquinhos, Davinson, Dembele. Dembele Davinson'un koşuşunu gösterdi oradan tekrardan. Kvara. Kvara yanlış kaydım orada. Muslera tut onu, Muslera ah lan dışarıya.
Aa! Lan abi açarsın diye
João Neves saçma sapan hareketler, Lemina. Müthişsin Lemina orada. Sanki Paris Saint Germain'de değil de P T T ikinci lig takımında oynuyormuşuz hissiyatı veriyor. O kadar bizi ya Jakob! İsmail Jakobs. yetmiş altılık adamdan gol yiyen Paris defansının üzüntüsü İsmail Jakobs'un ve elli numaralı ayakkabısıyla Okan Buruk'un sevinciyle skoru iki bire taşıdık arkadaşlar.
<laughs>
Yani Galatasaray'ın attığı sevinebileceğim tek gol bunlar arkadaşlar. Top aldı tekrardan João Neves. João Neves'in pası Marquinhos'a doğru. Marquinhos'un Vitinha. Vitinha. Vitinha'nın pası Fabian Ruiz. Fabian Kvara. Hayır döndürmeyin çocuklar. Kvara. Allah belanı vermesin ya. Ulan bir defans yapamadım ya. Ve skor iki iki oldu. Artık mahalle maçına döndü arkadaşlar oyun iyice. Lemina. Lemina'nın pası Torreira doğru. Torreira uf karısı yaptı orada Torreira. Aa, kır lan kırmızıyı.
Aa! <laughs>
Allah kırmızıyı vermesin, ayıp lan.
Çek lan elini.
Ya Devrim Özkan bile Torreira böyle bu kadar sert müdahale yapmamıştı derken Vitinha. Goodbye Vitinha. Böyle aptal gibi hiç olmayacak bir kart yersen olacağı bu derken topu kaptırdık. Osman, Osman. Osman'a D M L topu Kvara. Kvara Davinson koşuyor anda Kvara, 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 Muslera. Bir de Lemina doğru. Lemina, Lemina, Victor Osimhen'i biraz gördü orada Victor. Victor Osimhen. Osimhen neler yapıyorsun öyle? Osimhen. Ay dışarıya.
Geri zekalı.
Ulan dedim arkadaki gelecek adama da bir çalım atayım dedim lan. Ah lan galibiyet golü kaçtı lan. Fabian, Fabian Torreira, Torreira pası bıraktı yerden Mertens'e doğru.
Aa!
Mertens kale Donnarumma. Oradan Nuno Mendes. Mendes Lemina.
Kvara'dan Dembele doğru. Dembele, Dembele, Abdülkerim. Devam. Hayır. Ah lan. Ulan var ya, hay Allah kahretmesin ya.
<laughs>
Lan kartı biz mi yedik lan? Ve sabahtan bir atak yapmamıza rağmen bedavaya gelen gol arkadaşlar.
Resmen.
Skor üç iki oldu.
Evet, bu ses ağlama sesi. Tipik bir Galatasaraylı.
Kim Galatasaray lan?
Yani, of.
Lemina. Pası bırak topu Mertens'e doğru.
Takım almam bile yeterli.
Mertens. Mertens.
<laughs>
Aaaa! Barcola. Barcola İsmail. Joao Neves. Neves. Joao Neves. Hayır, çok kötü. Yaptım o Dembele. Dembele. Dembele'nin pası Kvara. Davinson'u sıyrıldı oradan. Kvara.
Ra!
K.
Resmen döşek yaptık ara.
Civaras Kelya.
<laughs> Türk mü bu?
Arkadaşlar tutamadık o da Kvara'yı. Skor dört iki oldu.
Evet.
Paris Süper Lig şampiyonumuz karşısında iki farktan öne geçti. Orada al topu Lemina. Lemina çok sinirlendi. Lemina. Lemina Mertens'e doğru. Mertens. Mertens. Osimhen'i gör.
Offside.
Ulan tam köşeye koyacaktım, oradan offside geldi. Ve kötü bir pas Barış. Barış Lemina doğru. Lemina. Mertens. Mertens gördü. Osimhen hasar orada. Osimhen. Çok güzel. Abdülkerim'e kontrata çıkıyor. Torreira. Torreira'nın pası tekrardan Barış'tan. Barış Torreira. Mükemmel paslaşması. Torreira. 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 Pası Mertens dışarıya.
Offside.
Ulan onu bile atamadın lan.
<laughs>
Offside miydi? Offside'ti zaten pozisyon. Oğlum ben orada topu Barış Alper'e attım ha. Ve orada top aldı Osimhen.
Lan bu kadar niye veremiyor?
Osimhen Donnarumma.
Donnarumma.
Osimhen Donnarumma. Ah lan. Ulan Allah kahretmesin lan.
Donnarumma.
Çok erken bastım orada ya. Dembele, Usman. Usman. Usman, İsmail Jakobs, hiçbir şey yok.
Aa!
Kalk lan ya. Hiçbir şey yok. Son hatamızı yapalım. Ah lan yapamadık be. Arkadaşlar ilk yarı dört iki bitti. Mükemmel oyunumuz ama bir türlü gol atamadığımız. Sevgili çift, bunlar kadın mı lan ikisi de?
<laughs> Para mı lan bu?
İkinci, ikinci yarı hemen direkt oyunumuza başlayalım.
<laughs>
Fark atacağız Paris'e. Hemen geliyoruz. Ve arkadaşlar ikinci yarıya geçtik. İkinci yarı bakalım. Süper Lig şampiyonumuza bedava kupa olan Şampiyonlar Ligi şampiyonu rakibimizi yenebilecek miyiz? Ancak mahalle takımı gibi pas yaparlar buradan. Topu aldı Joao Neves. Joao Neves. Neves. Joao Neves, İsmail Jakobs araya girdi. Torreira ile kontrata çıkıyoruz. Arkadaşlar Numan kırmızı kart dediği için oyun bütün momentumu Numan'a doğru verdi.
Aynen.
O, o yüzden attı, yoksa sabahtan beri de paramparça ediyoruz, bir türlü gol atamıyoruz derken Barış.
Aynen.
Barış aynen mide oldu. Göstermeye çalıştı Osimhen. Osimhen.
Oh! Hayır!
Osimhen Donnarumma oğlum olmuyor ya. Olmuyor ya. Ne yapsak olmuyor lan. Joao Neves. Joao Neves'e pası Marquinhos. Torreira. Ulan ulan eşek Torreira ya.
Torreira topu. Ye lan bunu diyor. Yine Donnarumma.
Donnarumma.
Abdülkerim. Abdül. Abdülkerim orta. Osimhen vuramadı. Vur bir de Osimhen bir daha Donnarumma. Çıkartmıyoruz. Paris'i oradan çıkarmıyoruz. Kvara. Abdülkerim. Torreira. Torreira pası Yunus. Yunus'un pası Mertens. Sıyrıldı. Mertens! doksanı astı Mertens. Skoru dört üçe getirdik. Dakika elli iki. Hemen beraberlik, beraberlik, beraberlik golü golünü bulduktan sonra hemen direkt galibiyet golümüzü atıp Paris'in fişini çekiyoruz.
Bire birlik.
Çünkü biz Inter değiliz. Eşek gibi finalde beş tane yiyelim. Top aldı Marquinhos. Marquinhos'un pası Paco'ya doğru. Paco Fabian Ruiz'den pası Joao Neves'e doğru pas yapıyor da Paris hiçbir işe yaramayan paslara Fabian Ruiz. Fabian. Fabian. Fabian Ruiz pası Marquinhos'a doğru. Marquinhos'tan Joao Neves'e doğru. Joao Neves. Orta sahayı kapatı, kapattık orada Fabian Ruiz. Fabian. Fabian. Marquinhos Sanchez'e doğru. Sanchez Torreira doğru. Torreira'dan pası Yunus. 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 Yunus pası belki topu Mertens'e doğru. Mertens. Mertens Osimhen'in koştuğunu gördü. Osimhen ah lan. Çok bastım ulan. Zıbandım da çok bastım orada ya. Donnarumma. Donnarumma bastı Marquinhos. Marquinhos'un Hakim. Hakimi Joao Neves'e doğru. Joao Neves'den Barcola'ya doğru. Barcola. Barcola hiçbir şey ne yapacaklarını bile bilmiyor. Hiçbir oyun, hiçbir mantalitesi olmayan bir Paris Saint-Germain var şu an sahada. Top aldı Barcola doğru. Barcola. Joao Neves'in koştuğunu gördü. Joao Neves. Joao Neves Torreira. Bak iki pası ata çıkmaya başarıyor Galatasaray. Mertens. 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 Yunus. Ah lan. Ulan çok gittim ya. Vinson. İyice orta saha mücadelesine döndü atak Torreira. Torreira. Şimdi Osimhen'i gör, offside olabilir.
Aferin.
Bize ne offside'dan diyor, kaleci oynattı. Kaleci oynattı. Bu erkekliğe sığacak bir oyun değil.
<laughs>
Erkek adamın yapacağı bir hareket değil. P E S iki bin on üç oynayan delikanlı adamlara yakışabilecek oyun değil. Ve Kvara sıyrıldı. Kvara. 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 Muslera çok güzelsin orada İsmail Jakobs. İsmail'in pası Barış Alper'e doğru. Tekrardan açıyoruz Barış. Barış'ın pası Mertens'e doğru. Mertens. Mertens'in pası Barış'a doğru. Barış Alper. Barış oradan sıyrıldı. Barış çok açtım ha Barış be. Top aldı yine Fabian Ruiz. Fabian Barcola doğru. Barcola'dan Joao Neves'e doğru. Joao Neves. Neves. Neves'in pası Fabian Ruiz'e doğru. Fabian Mark dönüm. Çok kapandı. Anadolu takımı gibi kapanıyorlar hemen oradan. Top aldı Nuno Mendes. Nuno. Nuno'nun pası Osman Kvara Muslera. Muslera sinyal gönderdi. Kendinize gelin diyor da Barış Alper. Barış. Barış. Osimhen. Tekrardan Mertens'e doğru. Osimhen'e <clears throat> Oha oha ya.
Omuz omuz köpek ağlamayın lan.
<clears throat>
Hadi be. <laughs>
Hakim. Hakiminin pası yerden Joao Neves'e doğru. Joao Neves. Joao Neves'den Fabian Ruiz'e doğru. Fabian. Joao Neves'e doğru. Tekrardan Joao Neves. Neves. Neves Abdülkerim kalaya.
Aa!
Top aldı Barış Alper. Barış. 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 Gör Mertens'i Barış ya. Gör artık bu adamı ya. Abi oyun, oyuncu oyunda hiç mi oynamayı bilmez ya. Ulan sabahtan beri götümü yırttım Barış'tan gideceğim oradan diye ya. Yunus. Yunus pası Osimhen'e doğru. Osimhen. Mertens. Osimhen. Gelme. Foul değil mi oradan? Hakem foul vermedi.
Lan ne oluyor?
Eren Elmalı. Eren. Eren Lemina doğru. Lemina'nın pası yerden Sara doğru. Sara'nın pası oradan Yunus. Yunus at onu ne olur. Yunus avut ya. Yunus nasıl atamıyorsun onu ya? Pası Eren. Mükemmel müdahale yaptı oradan Eren'den. Eren. Bırak topu Alvaro Morata. Alvaro Morata. Ya Morata. Ay ayağına sıçayım seni Morata ya. Hakimi Eren. Eren çok güzel girdi Morata'ya doğru. Morata. Ay Allah kahretsin seni ya. Lemina'nın pası Gabriel Sara doğru. Sara. Sara. Sara Morata sana zahmet bir koş be. Morata. Morata. Osimhen'e doğru şimdi Osimhen. Victor. Osimhen. Morata.
Aa!
Atamadı ya. Barcola. Barcola. Maç bitti zaten. Barcola. Davinson. Barış Alper. Barış yine top kaybı. Yine Barış yine top kaybı ya.
Ve maçı alıyoruz.
Allah kahretsin Barış, sen ne biçim oyuncusun oyunda ya.
<laughs>
Barış kadar rezil bir adam görmedim oyunda, yemin ederim ya. Pas atamıyor bir türlü ileri doğru ya.
Hatamıza rağmen göte bala kazandık arkadaşlar.
Arkadaşlar vallahi kırmızı kart yedi, oyunun momentumunu full ona verdi. Öyle bedavaya öyle bed Oğlum ağzına sıçtım seni, ata çıkamadın lan.
Ben kırmızı kart desen sen alırdım maçı bu arada maçı. Koydun mu sonuç olarak?
Ya sus ya. Şansa bak.
Döşedin mi kardeşim? Yendim mi?
Şansa bala yendi arkadaşlar orada.
Skor dört üç arkadaşlar. Şans bal olabilir.
Evet, şans balla yendi arkadaşlar orada. Ee, böyle arkadaşlar Şampiyonlar Ligi şampiyonluğa karşı Süper Lig şampiyonumuzda skorumuz dört üçten kaybetmiş olduk Galatasaray'la. Biz daha iyiydik her zamanki gibi ama bedavaya kazandılar. Ee, böyle bu tarz içeriklerin devamlı gelmesini isteyenler kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar. Görüşmek üzere.